Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rafadan Tayfa karakterlerinin bebeklik hallerine bakacağız. Evet, kim geliyor? Kamil geliyor. Kamil'in gerçek hali böyle işte. Yakışıklı bir Kamil. Kamil çok yakışıklı. Bakalım Kamil bebekken nasılmış? Sizin de merak ettiğiniz gibi Hayri'nin bebeklik haline, bildiğiniz gibi Hayri'nin bebeklik hali ne acaba? Evet, <laughs> evet, gördüğünüz gibi Hayri çok tontiş, çok kilolu, çok sevimli bir bebek arkadaşlar. Çok güzel bir bebek. Evet arkadaşlar. Evet, Kamil bebekken denizci gibiymiş. Kamil, Kamil, denizci Kamil. Evet, tam bir korsan gibi. Mavi ve sarı onun favori renkleri. Bakalım şimdi kim var? Mert var. Mert'in gerçek halini görelim. Hepiniz bildiğiniz gibi Mert'in gerçek hali bu. Peki Mert'in bebeklik hali ne? Mert bebekken böyle çok komik. Saçlarını da kestirmiş, tıraşa gitmiş galiba. Evet, görüyorsunuz koltukta oturuyor. Aynı bir patron gibi koltuğunun başına geçmiş oturuyor. Ve şimdi kim var? Sevim. Sevim gel bakalım. Evet, Sevim'in gerçek halini hepiniz biliyorsunuz. Peki Sevim bebekken nasıldı? Evet. <laughs> Sevim bebekken 3 tane pabucuyla pembiş pembiş bir kızmış. Gördüğünüz gibi <laughs> pembiş pembiş bir kız. Üstünde pembe, siyah ve beyaz renklerinde bir kıyafet. Akın nasıl peki? Akın'ın gerçek halini hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Akın böyle. Peki Akın'ın bebeklik haline? Akın... Aha, Akın masmavi. Üstü mavi, altı siyah bir çocuk gördüğünüz gibi. Çok tontoş olmuş arkadaşlar. Saçlarını bu da kestirmiş abisi gibi. Abisi de çekmiş. Saçlarını o da kestirmiş. Ve Hale. Hale ne? Evet, Hale gördüğünüz gibi gene herhalde abisine kızıyor. Peki Hale'nin bebeklik haline? Oh, pes pembe. Çok tontiş bir kız bu arkadaşlar. Arkadaşlar Hayriye çekmiş. Aynı Hayriye çekmiş ya. Kimin kardeşi tabii ki de. Hayri'nin kardeşi. Peki.